Merhaba. Kur'an'ı nefes farkındalığıyla ve tane tane okumaya başladıktan sonra hal ve tavırlarımdaki önemli değişikliklerden söz etmiştim. Ve her hatimden sonra benim de bir yanım tamamlanıyor gibi hissediyorum demiştim. Bu hissiyatlarımla örtüşecek neler bulabilirim diye biraz kelimeleri irdeledim. Allah kelamını hatmetmek cümlesinden yola çıkarak kelam ve hatim sözcüklerine baktım. Kelime kökünden gelen kelam, bir şeyi işitsel olarak algılamak, işitsel olarak etkilenmek. Kelm, görsel olarak etkilenmek. Kellem tühü, yaralayıcı etki. Bir şey üzerinde açıkça görülür şekilde yaralayıcı etki oluşturmak. Buraya kadar olan kısımdan çıkardığım çok önemli bulgular var. Kur'an-ı Kerim'i sadece işiterek de ondan etkilenmemiz mümkün, etki almamız, faydalanmamız mümkün. Sadece görsel takip ederek de. Rahmetli dedem derdi ki birisi Kur'an okumayı bilmiyorsa hiç değilse göz hatmi yapmalıdır. Şimdi onun ne demek istediğini daha iyi anladım. Yani öyle tesirli ki Kur'an-ı Kerim sadece gözümüzle takip ederek hatim yaptığımızda bile mutlaka istifade ediyoruz. Hiç değilse okumayı öğrenene kadar zaman kaybetmemek adına bu bilgileri değerlendirebiliriz. Bir hatme başlayabiliriz. Tabii öğrendiğimizde inşallah hem işitsel hem görsel iki duyuyla birlikte daha sağlam bir etkiyle Kur'an'dan istifade etmemiz mümkün olacak gibi görünüyor. Hatme bir bakalım. Hatimde de yine sonlandırmak, bir şeyi neticelendirmek manası var elbette. Daha önce gelen açıklamalar var. Bir nakış etkisinden bahsediliyor hatimde. Bir nakışlı bir yüzük ya da bir damganın nakşının etkisi gibi bir etki diye açıklamış. Bir manası daha var. Sağlamlaştırmak, koruma altına almak bir şeyi. Onu da yine mühür üzerinden açıklamış. Bir kapıyı mühürlemek gibi orayı koruma altına almak şeklinde. Şimdi buradan da anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'i her hatmettiğimizde sağlamlaştırılıyoruz, koruma altına alınıyoruz. O hissettiğimiz emniyet duygusu demek ki buradan geliyor. Şimdi kelamla hatmin birleştiği çok güzel bir nokta var ki o yaralayıcı etki vardı ya, kellem tühü. Burada da nakış etkisi vardı hatimde. Yaralayan nakış ya da yaralayarak bir şeyi nakşetmekten hemen aklıma gençlerin çok rağbet ettiği şey geldi, dövme geldi. Bir vakit empati yaparak onları anlamaya çalışmıştım. Acaba nedendir bu ilgi dövmeye bu kadar diye. Herhalde iç alemimizdeki güzelleşme arzusunun bir tezahürü mü diye bir neticeye varmıştım.
Şimdi burada bu manalar birleşince hemen onu hatırladım. Kur'an-ı Kerim'in derinleyici, yara açıcı, yani böyle şey gibi, iğne darbeleri gibi, yani nakış yarası, nakış için yapılan yara gibi düşünmek lazım onu. Tesirli, deri altına nüfuz eden, hatta ruhsal alemimize nüfuz eden, her hatimle birlikte inşallah Kur'an-ı Kerim'in bize bu şekilde nüfuz ettiğini anlıyoruz bu manalardan. Çünkü hal ve hareketlerime yansıdığını hissetmiştim ve onun peşine düşerek bu noktaya gelmiştim. Buradan bir açılım daha oluyor ki o da çok güzel. Hayatın içerisinde bizi yaralayan şeyler aslında mana aleminde de bizi bir yandan nakşediyor galiba. Bu manada beni çok etkiledi. Kur'an'la yolculuk böyle bir şey. Her şeyin anlamını, karşılığını bir şekilde buluyorsunuz ve büyük bir güven duygusuyla yola devam ediyorsunuz. Görüşmek üzere.